Öyle doğru söylüyorsun.
Oğuz Alkan meclis üyesiyim.
Evet.
Temizlik firmalarının ihaleleri de
Olunca
Ha şeye geçti o
biraz
kadroya geçtiler, evet.
4 bilmem. Alıyorum başkanım. Ticaret Sanayi Odası aslına bakarsanız çözüm ortağımız. Birlikte çalıştığımız, birlikte aynı amaçlar doğrultusunda mücadele ettiğimiz mesleki teşekkül. Nihayetinde bizim üyelerimizden biraz daha hacmini büyütüp size gelenler oluyor. Zaman zaman da gönderiyoruz. Biz inşallah hep böyle üyelerimizi daha güçlü hale getiririz ve Ticaret Sanayi Odamızın bünyesine katarız. Sizin attığınız adımlarda bizim üzerimize düşen ne varsa her zaman için yanınızdayız başkan. Çok teşekkür ediyoruz.
teşekkür ederim. Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık. Şeref verdiniz.
Özellikle Malatya Ticaret Sanayi Odası bünyesine geldiğimiz günden beri görev süremiz içerisinde Malatya'da iş yapan hiç kimseye ayrıştırmadan bizim de elimizden gelen katkıyı sunmak gibi bir gayretimiz var. Tabii esnaf odalarının misyonları bizim büyük ölçekli işletmeler bize kayıtlıyken biraz daha küçük işletmeler oraya kayıtlı. Neticede şirketler kendini geliştirdikçe, eleman portföyünü değiştirdik, geliştirdikçe, ciroları yükseldikçe de bizim Ticaret Sanayi Odası'na geçmek suretiyle ticari hayatına devam ediyor. Aslında ortak misyon şu, hepimizin derdi de üyelerimizin ciddi anlamda hem evrak odacılığından daha vizyonel, geliştirilebilir hale gelmesi. Bu anlamda da çaba gösteriyoruz.
Oğuzhan Başkanımız ve Yönetim Kurulu ziyaretimize geldi. Hayırlı olsuna gelmiş. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Oğuzhan Başkanımızın göreve geldikten bu yana organize sanayi bölgesinde ciddi çalışmaları oldu. Ciddi katkıları oldu. Ciddi istihdamlar sağladı. Bu anlamda kendisine ve yönetim kuruluna çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunarım.
Bizlerin buradaki ana teması tamamen rica makamıyız, icra makamı değiliz. Bilabedel buradaki mücadelenin içerisinde bazı problemlerini yukarıya taşıdığında çözüm noktasında bunlara öneriler getirmek suretiyle katkı sağlamaya çalışıyoruz. Bülent Bey de gerçekten geldiği günden beri başkanımız ayakkabıcılıkla ilgili, ayakkabı sektörüyle ilgili katma değer yarattı. Bu yeni dönemde de özellikle Şubat ayında yeniden seçildi. Teveccühüyle, ciddi anlamda üyelerinin teveccühüyle yeniden seçildi. Başarılarının devamını diliyoruz.
Haberiniz var.
Şeker yok, un yok.
Biliyoruz siz her zaman destekçimiz oldunuz esnaf için. İnşallah bundan sonra da aynı destekleri bekliyoruz.
Bizler fırıncı esnafının sıkıntılarını biliyoruz. Bu süreç içerisinde birçok mağduriyetlerini de görüyoruz. Bunlarla beraber sürekli bizi kendileri de ziyaret ediyor. Biz de istişare içerisindeyiz.
Biz burada ayrıştırmadan bütün esnafın tamamında ticaret odası üyeleri, diğer esnaf odası üyelerimiz, diğer başkanlarımızla birlikte amaç buradaki üyelerimizin gelişmesi, sıkıntılarının çözülmesi. Hep istişare içerisindeyiz. Kendisine de ayrıyeten teşekkür ediyoruz. Gerçekten tecrübesiyle, birikimiyle bulunduğu alana katma değer yaratan birisi. Söylemiştin sen ama Yusuf Kuzu'yu bilmiyordum. O soru da mı çıktı?
O sonradan çıktı.
Onun ne şeyi vardı? Yani biri mi çıkartıyorsak sen de faydalı olacağına inanıyorum.
Yani Oğuzhan abimiz bir ziyarete gelmiş. Teşekkür ederiz. Ayaklarına sağlık diyorum.
Allah razı olsun.
Buraya kadar zahmet ettiler.
Umut ediyoruz ki yönetim kuruluyla beraber yeni görev sürenizde yeni bir vizyonla, yeni bir heyecanla ciddi işler gerçekleştirirsiniz. Biz de Ticaret Sanayi Odası olarak gerek odalarımızın başkanlarını, gerek esnafımızın hiç ayrıştırmadan her konuda elimizden gelen katkı neyse birlikte hareket etmek suretiyle destek olmaya devam edeceğiz.